O günlerde Enver abimiz Durusu'yla alakalı bayağı bir yol kat etmiş. İşte ne bileyim yani gitmediği yer, ulaşmadığı yer, işte ilişkide olmadığı insanlar kalmamış. Dolayısıyla o tarihte kendilerinden çok büyük destek gördüm. Kendisine özellikle teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür ederim abi.
Amcalarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Onların kurmuş olduğu Dikbıyık İçme Suları grubu başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen tüm muhtar arkadaşlarıma, meclis üyelerime teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Ama o devirde biz bir su kaçağımızı bulmak için Hasan abi hatırlar, 7 gün belle kürekte çalıştığımızı biliyorum. 7 gün bir kaçağı bulabilmek için.
Gibi kendi kurumsal yapısını oturtmuş ve güzel bir şekilde götürüyordu. Biz 33 köyle ilgili bütün çalışmaları yaparken hep Mustafa abiyle istişare halinde, bu bölgedeki büyüklerimizle istişare halinde bu çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Bu köylerle alakalı yol talepleri, içme suyu talepleri ya da farklı her türlü ne talep varsa hep bizi rahatlatan bir yönü vardı bu işin. Mustafa abimiz vardı. Mustafa abi nedir durum diyorduk. Sağ olsun o da size istişare halinde, diyalog halinde bu bölgenin 120 köy içerisinde 33 köyün sıkıntısını asgari bir dönemde, asgari bir şekilde buradan öğreniyorduk ve çözüyorduk.
Değerli arkadaşlar, plaket törenimiz de sona ermiştir. Ben katılan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten burada hizmet etmek, görev yapmak, ya ömrümün en güzel anılarından biri olacak. Yani çok hoştu gerçekten. Sizlere hizmet etmek çok hoştu. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.